Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Thevenin teoremi ile bir devre nasıl çözülür onu anlatacağım. Thevenin teoremi nedir? Bir devrenin herhangi iki nokta arasından baktığımızda bir gerilim kaynağı ve bu kaynağa seri bağlı bir direnç haline dönüştürülmesidir. Elde edilen bu devreye Thevenin eşdeğer devresi denir. Arkadaşlar burada Thevenin eş devresi budur. Thevenin eşdeğer devresi aslında gerçek bir gerilim kaynağı modelidir. Burada VTH ideal gerilim kaynağı, RTH ise gerilim kaynağın iç direncini temsil eder. Peki devrenin herhangi iki nokta arasında bakma nasıl oluyor? Örneğin bu devrede R3 direncinden geçen akımı Thevenin teoremini uygulayarak bulalım. Önce A noktasını ve B noktasını belirleyelim. Şurası A noktası olsun. Artı diyelim. Burası B noktası olsun. Ve bu R3 direnci buradan çıkarıp getirip buraya bağlıyoruz. Ve şuradan geçen akım I3 akımı, buradan da geçen akım I3 akımı. Peki I3 akımı nasıl bulabiliriz? Eğer VTH ve RTH belli ise I3 akımı eşittir VTH bölü RTH artı R3. Şimdi dedik ki bu R3 direnci buradan çıkarıp buraya bağlıyoruz. Yani şöyle yapıyoruz. R3 direncini çıkardım, buraya bağladım. Ve buradan bakıyoruz. Neye? Devreye bakıyoruz. Buradan devreye bakıyoruz. Ve buradan baktığımız zaman gördüğümüz gerilim değerine VTH ve buradan baktığımız zaman gördüğümüz direnç değerine ise RTH diyeceğiz. Aslında şu devre, kapalı devre, bu devre ile eşdeğer. Şimdi VTH ve RTH nasıl hesaplarız? Buradan nasıl bakıyoruz ve nasıl hesaplıyoruz? Bunu görelim. Orijinal devremiz budur. Ve bunu buradan çıkardık. Getirip buraya bağladık. R3 direncini buradan çıkardığımız zaman elde edilen devre bu idi. Şimdi VTH gerilim değerini bulalım. VTH gerilimi aslında AB uçları arasına bağlanan ideal voltmetrenin göstereceği gerilim değeridir. Ve bu voltmetre artı değer gösterirse, yani VTH'ı hesapladığımızda sonuç artı çıkarsa devre bu şekilde olur. Şayet voltmetre eksi değer gösterirse, yani VTH'ı eksi olarak hesaplarsak o zaman gerilim kaynağının eksi ucu burası olur, artı ucu burası olur. Ve böylece akım A'dan B'ye doğru değil, B'den A'ya doğru gittiğini düşüneceğiz.
Arkadaşlar devreye baktığınız zaman devrenin AB uçları açık olduğundan R2 direncinden akım geçmez ve bu nedenle R2 direncinin üzerine gerilim düşümü olmaz. Yani V2 eşittir 0. Şimdi VTH açık devre gerilimini hesaplayalım. Bunu bulabilmek için iki çevre alabiliriz. Ya birinci çevre şu çevreden alıp VTH'ı bulabiliriz veya şuradan ikinci çevreden VTH'ı bulabiliriz. Gerilimin kaynaklanan yönlerini çiziyoruz ve R1 direncinden geçen akımın bu tarafa doğru şuradan dolaştığını kabul ederek R1 üzerine düşen gerilimin yönünü bu şekilde çiziyoruz. Birinci çevrenin Kirchhoff gerilimler kanununa göre yazalım. Eksi VK1 artı V1, V2 0 olduğu için yazmıyorum. Artı VTH eşittir 0. Buradan VTH eşittir VK1 eksi V1 olur. Peki ikinci çevreye alalım. Bu çevre aldığı zaman eksi VK2 artı VTH eşittir 0. VTH eşittir VK2. Demek ki VTH değeri VK2. Yok ben birinci çevreden bulmak istiyorum derseniz o zaman V1'i bulmanız lazım. V1'i bulmak için de şuradan bir çevre almamız lazım. Ve bu çevreye göre eksi VK1 artı V1 artı VK2 eşittir 0. Buradan V1 bulmak için V1 VK1 eksi VK2. Buradan V1 bulunur. Getirip burada değerine konarak VTH da buradan da bulabiliriz. Yani iki çevreden de VTH'ı bulabiliriz. Şimdi gelelim Thevenin eşdeğer direncini bulmaya, yani RTH'ı. RTH direncinin bulunması için devrede bulunan gerilim kaynakları kısa devre yapılarak Thevenin eşdeğer direnci bulunur. Neden kısa devre yapıyoruz sorusuna ise bu bilgiyi bir sonraki örnekte detaylı bir şekilde anlatacağım. Hesaplama yolu ile bulacağımız RTH değeri aslında AB uçları arasına bağlanan 10 metrenin göstereceği direnç değeridir. Zaten pratikte 10 metre ile bir devrenin direncini ölçmek istiyorsak devrede kesinlikle herhangi bir kaynak bulunmaması gerekir. 10 metrenin içinde bulunan pili bir gerilim kaynağı gibi düşünürsek bu pilin devreye verdiği akımın geçtiği yolları takip edildiğinde devrenin RTH değerini bulabiliriz. Şimdi buradan ölçü aleti 10 metre bağlayalım şöyle.
Pilden gelen akım şuradan geçer. Burası kısa devre olduğu için buradan devresini tamamlar. IP yani pil akımı. Böylece Thevenin eşdeğer direnci RTH eşittir R2. RTH'ı da bulduk. Ve burada değerler yerine koyduğumuzda direkt I3 akımını bulabiliriz. Burada bulduğumuz I3 akımı aynı zamanda buradan geçen I3 akımıdır. Orijinal devrede bağlı iken. Şimdi arkadaşlar devrede gerilim kaynakları vardı. Bu gerilim kaynaklarından bir tanesi akım kaynağı olsaydı R3 direncinden geçen akımı TV teoremine göre nasıl bulabilirdik? Şimdi bu devrede akım kaynağı var ve soru yine aynı, R3 direncinden geçen akımı TV teoremine göre bulalım. Bu devreyi, tabii şu devreyi bir tane gerilim kaynağı ve ona seri bağlı bir direnç haline dönüştüreceğiz. R3 direncini getirip buraya bağlıyoruz. Burası açık kalıyor. Burası açık kaldığı zaman devre şu halini alıyor. VTH gerilim bulunması açık olduğu için R2 üzerine gerilim düşümü olmaz. Şuradan çevre alalım. İkinci olarak şuradan çevre alalım diyeceğim ama alamayız. Çünkü devrede akım kaynağı var. Akım kaynağı olan yerden çevre alamıyoruz. Şimdi gerilim kaynağının yönü belli. R1 direncinden geçen akım da belli. Çünkü bu açık olduğu için akım kaynağının yönü bu tarafa, o zaman I1 akım da bu tarafa doğru gider. Ve değeri de İK akım değeri neyse odur. Bir daha hesaplamaya gerek yoktur. O zaman bunun üzerine düşen gerilim de V1 bu yönde. Ve V1 eşittir I1 çarpı R1. Yani İK çarpı R1. Çevrenin Kirchhoff gerilimler kanununa göre yazalım. Eksi VK eksi V1 artı VTH eşittir 0. Buradan VTH eşittir VK artı V1. Ve VTH'ı bulabiliriz. Şimdi RTH'ı bulalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Thevenin eşdeğer direncini bulabilmek için devrenin gerilim kaynağını kısa devre ve akım kaynağını açık devre yaparak kaynakları devre dışı bırakıyoruz. Şimdi sorulması gereken soru şu. Devrede bulunan kaynakları iptal etmek için, yani yok etmek için neden gerilim kaynağını kısa devre, akım kaynağını ise açık devre yapıyoruz? Şimdi bunu başka bir devre üzerinde göstereyim.
Bağımsız gerilim ve akım kaynaklarını yok edebilmek için, yani iptal edebilmek için kaynaklar sıfıra indirgenmesi gerekir. Yani sıfıra eşitlenmesi gerekir. Şimdi gerilim kaynağını sıfıra indirgemek, yani sıfıra eşitlemek için gerilim kaynağı yerinden çıkarıp yeri kısa devre yapılır. Bakın arkadaşlar, şimdi bir voltmetremiz var. Aynı devre ve voltmetreyi bağladığımız zaman bir değer gösterir. Ne gösterir? Bu gerilim kaynağının değeri neyse onu gösterir. Şayet ben bu gerilim kaynağını yerinden çıkardığım an, yani açık devre gibi yaptığım zaman voltmetre bir değer yine gösterir. Farklı bir değer gösterir. Sıfır olmadı. Sıfıra eşitleyemedim. Sıfıra indirgeme yapamadım. Eğer kısa devre yaparsam bakın sıfırı gösterdi. Çünkü bunun üzerine düşen gerilim artık sıfırdır. Böylece gerilim kaynağını sıfıra indirgeme yapabilmem için kısa devre yapmam lazım. Açık devre yaparsam yine değer gösterir. Akım kaynağını sıfıra indirgemek, yani sıfıra eşitlemek için akım kaynağı yerinden çıkarır ve yeri açık devre yapar. Burada bakın ampermetre bağladım bir tane. Ve devreden geçen akımı gösterir. Ne gösterir? İK akım değeri neyse onu gösterir. Şayet akım kaynağının yerini açık devre yaparsam buradan akım geçmez. Sıfır değer gösterir. Ama akım kaynağının yerini kısa devre yaparsam bakın devreden akım geçiyor. O bir değer gösteriyor. O zaman sıfıra indirgeme yapamadım. Yani sıfıra eşitleyemedim. Bunun için yeri açık devre yapın. Yeniden konumuza dönelim. Gördüğünüz gibi gerilim kaynağını kısa devre, akım kaynağını açık devre yaparak yok ettim. Şimdi 10 metrenin içinde bulunan pil devreye nasıl akım verir? Bağladığınız zaman 10 metreyi buradan gelen akım açık olduğu için buradan geçemez. Şuradan devresini tamamlar. Pil akım diyelim. Böylece Thevenin eşdeğer direnci RTH eşittir R1 artı R2 olur. Bunu da bulup yerine yazıyoruz. Daha sonra basit bir devrede VTH belli, RTH bu da belli. R3 direncini yerine koyarak I3 akımını kolayca bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar aynı devreye sayısal değerler vererek R3 direncinden geçen akımı Thevenin teoremine göre bulalım. Evet, şimdi TV teoremi uygulayarak 5 ohm direncinden geçen akımı bulunuz. R3 direncini buradan söküyorum. Getirip buraya bağlıyorum. R3 5 ohm. I3 eşittir Artı 5 ohm. VTH gerilim bulunması. Gerilim kaynağının yönü belli. R2'nin üzerine düşen gerilim yine 0. Ve İK akımı buradan şuradan devresini tamamlar. Buradan geçen akım yönü 1 amper ve yönü de bu tarafa doğru. I1 1 amper. V1 eşittir I1 çarpı R1 eşittir. I1 1 amper, R1 10 ohm eşittir. Sonuç 10 volt. V1'in yönü de bu tarafadı. Şimdi çevre alalım. Eksi VK eksi V1 artı VTH eşittir 0. VTH eşittir VK artı V1. VK 80, V1 bulmuştuk 10. Toplam 90 volt. 90 volt. Şimdi RTH'ı bulalım. Buradan bakıyoruz. Yani buraya bir 10 metre bağladığım zaman 10 metrenin içindeki pil nasıl? Bir pil var. Yani bir tane gerilim kaynağı var burada. Buradan çıkan akım buradan gelir. Şuradan devresini tamamlar. R T H R1 artı R2 o da eşittir 10 artı 15 eder 25 ohm. Ve buraya değerini yazıyoruz 25 ohm. VTH 90 ve RTH kaçtı? 25 artı 5 90 bölü 30 o da eder 3 amper. Şuradan, yani şuradan geçen akım 3 ampermiş. Ve dikkat ederseniz arkadaşlar, buradan geçen akımı bulmak için şuradan veya şuradan geçen akımı hesaplamamıza gerek yoktur. TV teoremin en büyük özelliği de bu arkadaşlar. Bir sonraki Thevenin teoremi ile ilgili çeşitli çözüm örneklerinde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.